Şu an kaçsın?
Şu an 200 üstüyüm her zaman.
Çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi, ben de şey yapamadım. Citroen. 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 Efendim abi?
Mertcan F'ye bas. F'ye bas yer değiştir.
Sıkıntı yok.
Çık abi sen biraz sola geç bakayım abi.
Pasta burada mayın var ha, dikkat et.
Bu tarafa, bu tarafa bak, bu tarafa.
Duydun mu pasta?
Duydum.
Gel gel Nurullah abi.
Şeyde veririm şeyde.
Tamam.
Asansörde.
Bak dur dur gelmesin şundan. Ya ananı Pasta öldü mü beyler?
Diyordum o yüzden.
Yok buradayım.
Gel. Ya
Ben basmadım kanka.
Kim bastı?
Kanka bak bu elimdeki mayınla bunu tamir ediyorum lan.
Ne dedim bir daha söyle, duyamadım. Oğlum ne oldu sana? Lan durdursana. Oğlum ne oluyor? Niye öldünüz?
Kanka beni bir bulsanıza beni bir alo.
Altı yaptım. Yapma, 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 yapma. Güye mi yapıyorsun?
Q'ya bassana.
Dur git mal mal. Oğlum vallahi korktum ama. Oğlum yere eğilmiş yerde yürüyor gibiydin. Niye öyle oldu? Daha gidiyor lan, gelin gidek.
Yok deliririz.
Gel. Ya bak orada şeyler yapma ya. Kanka yemin ederim oradan çıkış olduğunu bilmiyordum. Oradan çıkış. Kanka bu dümdüz geliyor da rol yapıyor ya. Değil mi? Ekim bu rol yapıyor. Ekim bu rol yapıyor değil mi? Ne oldu? Ya bak onu geldi, git. Git. Ya, lan oğlum çünkü böyle bir şey izlemiştim sizden.
Götüm yanıyor.
Ya bırak beni! Ya of. Gelme üstüme katil. Ay nasıl yoruldum ha. Buradasın değil mi?
<laughs> Sağına baksana. Tamam. Sensin ablacım.
Hay am körleri ne olur düzgün atın ya.
Burada kuralları ben
Lan oğlum!
Yeter ya.
Kanka.
¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.